Yaptığın en gereksiz harcama neydi abi? Düşününce hala utanıyorum ve bana Allah belanı versin diyeceksiniz. Ama biliyorsunuz ben hep kazıklandığımı söylerim. Ben bir keresinde şunu yedim. Adam arabayla önümde durdu. Kardeşim ben havaalanında çalışıyorum. Bunlar bana geliyor. İhtiyacım yok. Sana vereyim ucuzdan. Ben bunu yedim. O parfümü aldım. Ve sonra arkadaşımdan kazıklandığımı öğrendikten sonra bir kere bile sıkmadan çöpe attım amına koyayım. Hani <laughs> kaç liraya hatırlamıyorum da. Oğlum ben arada bir böyle hayırlı evlat olayım ayağına işte şarküteri alışverişi falan yaparım. Ya da anneme sevdiği şeylerden alırım, böyle Nutella hastası. Ekşici mi lan benim annem? Neyse. Arada onlardan alırım. Poşeti veririm. Poşeti açar ve der ki buna kaç para verdin? Ve haklı da çıkar. Kesin, kesin kazık yemişimdir yani. <laughs> Sıfır pratik zeka ya. Sıfır ticari zeka amına koyayım.